Merhabalar sevgili kanal takipçilerim, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere ünlüler dünyasında büyük yankı uyandıran bir haberle geldim. Barış Baktaş ve Yağmur. Herkesi şaşkına çeviren sürpriz bir açıklamanın ardından gündemde. Yağmur'un en büyük arzusu olan anne olma isteğine hayır demedi. Haber Türk medyasında büyük yankı buldu ve kısa sürede İspanyolca konuşulan ülkelerdeki hayranlarının kalbine ulaştı. Barış Baktaş, sevgilisi Yağmur'la aile kurma konusunda yaptığı samimi sohbeti ilk kez verdiği röportajda anlattı. Ve sözleri basına yansıdı. Barış, yakın arkadaşlarıyla yaptığı özel bir görüşmede, beklendiği gibi kısa süre sonra medyaya sızan itirafta bulunarak, "Kalbini kıramadım." Gelecekten bahsederken gözleri parlıyordu. Ve o gelecekte bir bebek vardı. Hayır demedim, sadece ona sarıldım ve hazır olduğumu söyledim, dedi. Bu açıklama, aylardır güçlü bağları ve her görünümde paylaştıkları suç ortaklığıyla sosyal medyanın gündeminde olan çift için çok özel bir zamanda geliyor. Karizması ve zarafetiyle bilinen Yağmur, İlişkilerinin başından beri isteklerini çok net bir şekilde dile getiriyor. Oyuncu, birkaç ay önce verdiği bir röportajda, "Her zaman genç bir anne olmayı hayal ettim ve bu anın yakın olduğunu hissediyorum," demişti. Hamilelik iddiaları da uzun süredir gündemdeydi. Çift henüz resmi olarak bir açıklama yapmasa da, yakın kaynaklar Yağmur'un İstanbul'da tüp bebek muayenesinde görüldüğünü ve ikilinin yaşam tarzlarında önemli değişiklikler yapmaya başladığını iddia ediyor. Yakın bir arkadaşının aktardığına göre, Barış sigarayı bıraktı ve daha sağlıklı beslenmeye başladı. Tamamen bu yeni döneme hazırlanmaya odaklanmış durumda. Haber sosyal medyada büyük tepkilere yol açtı. Çiftin hayranları başta olmak üzere çok sayıda kadın destek ve heyecan dolu mesajlar paylaştı. Twitter'da Baba Baktaş Yağmur etiketi saatlerce gündem olurken, "Dünyanın en tatlı ebeveynleri olacaklar" şeklinde yorumlar yapıldı. "Bu, aşka olan inancımı geri getirdi" ifadeleri yankılandı. Hatta bazı ünlüler bile bu habere tepki gösterdi. Model Esra Tan, Instagram hikayesinde şunları söyledi: "Barış ve Yağmur, saygı ve sevgiye dayalı bir ilişkinin timsali.
Ebeveyn olmaya karar verirlerse onlara en iyisini diliyorum. O arada oyuncu Derya Gül, bir paylaşımın altına, "Yağmur her zaman azimli bir kadındı, Barış'ın hayallerinde onunla birlikte olmasından mutluluk duyuyorum" yorumunu yaptı. Barış ise sevgisini ve bağlılığını göstermeye devam etti. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından Yağmur'la birlikte çekilmiş bir fotoğrafını paylaşan ünlü oyuncu, altına "Sen ve ben. Geleceğimizi birlikte yazıyoruz" notunu düştü. Bu cümle, basit bir ortak arzudan daha fazlasını planlayıp planlamadıkları konusunda spekülasyonlara yol açtı. En dikkatli hayranlar bile çiftin hayatında büyük bir şeylerin döndüğüne işaret eden diğer işaretleri fark etmeye başladı. Yağmur, son günlerde her aşamanın bir mucizesi.